Evet, iyi günler sayın takipçilerim. Şu anda Kilis'in güneyinde bulunan Öncüpınar sınır kapısından sesleniyorum sizlere. Şu anda gördüğünüz gibi Suriyeli vatandaşlar kendi ülkelerine gitmek için sınır kapısında bekliyorlar. Evet, bu bölgede de araçlar yüklenmiş, eşyaları yüklenmiş. Memleketlerine dönmek için buradaki işlemlerini bitirecekler. İşlemleri bitirdikten sonra inşallah ülkelerine gidecekler. Evet, görüyorsunuz burası bayağı kalabalık. İçeride, evet, içeride yüzlerce insan var. Bunlar gerekli işlemlerin sonucunda inşallah memleketlerine dönecekler. Evet, bir Kilisli olarak gerçekten bunları, bu vatandaşları, Suriyeli vatandaşları 15 yıldan beri misafir ettik. Bir Kilisli olmaktan gurur duyuyorum ve Kilisli insanlardan da Suriyeli vatandaşlara göstermiş olduğu kadirşinaslık, misafirperverlikten dolayı onlardan da Allah razı olsun. Tamam. Evet, şu anda buradan ayrılıyoruz. Yetkililer burada video çekmemizi ve fotoğraf çekmemizi yasakladılar. Ama görülüyor ki bu Öncüpınar sınır kapısından, yani Kilis'e yaklaşık 10 kilometre uzakta olan, güneyde olan Öncüpınar sınır kapısından günde yaklaşık 100 aile, 200 aile Suriye'ye giriş yapıyor. Evet. Burası Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı.
Kilis Öncüpınar sınır kapısından herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.